Ekonomist Selçuk Geçer sosyal medya hesapları üzerinden dolar kuru için korkutan bir tahminde bulundu. Dolar kurunun on dört liraya sıkıştırılmaya çalışıldığını ifade eden Geçer, gelecek günlerde doların on altı seviyelerine yaklaşacağını vurguladı. Dolarda anormal şartlarda kırılmanın olabileceğinin altını çizen Geçer, dolar karşısında euronun da erimeye başlayacağını belirtti. Geçer dolar kuruna ilişkin, euro da daha az değer kaybedecek. Euro'nun dolar karşısında değer hızla değer kaybetmesinin başlıca nedeni A B D'nin yaptırımları. Euro ile dolar arasındaki fark kapanabilir ifadelerini kullandı. Geçer, dolar kurunun sene sonunda otuz T L olacağı iddia etti. Geçer, dolar daha kırılma yaşamadı. Bir baktığımızda eyvah dolar otuz T L'yi buldu diyeceğiz, açıklamasında bulundu. Yatırım tavsiyesi vermeden tahminlerini paylaştığını söyleyen dolar uzmanı Selçuk Geçer, dolar kurunun yükseleceğini hatta tarihi rekorlar kıracağını söyledi. Ekonomist, son yorumunu gram altın hakkında yaptı yaptı. Bir düşen bir yükselen altın fiyatlarının öncesi gibi tekrar yükselişe geçeceğim, söyleyen, ekonomist Selçuk Geçer gram altın için en net rakamını verdi. Gram altının yükseleceği rakamı söyleyen Selçuk Geçer, altının dolardan daha çok kazandıracağını ifade etti. Geçer, altının fiyatında tam iki kat yükselme potansiyeli olduğunu söyledi. Altın piyasasında devam eden dalgalanmaya dikkat çeken ekonomist Selçuk Geçer, altın bin sekiz yüz yetmiş seviyelerine çıkabilir ve makas yine açık kalacak. Bu durumda şirketlerinde kendilerini korumak için altın almaya devam edecek. Gram altın ise bu şartlarda dokuz yüz otuz bantlarında olacağını düşünüyorum, açıklamasında bulundu. Selçuk Geçer, alışık olmadık bir yorumla karşımıza çıktı. Dolar kurunun yeniden tırmanışa geçeceğini belirten ekonomist gram altın rakamları hakkında tahminde bulundu. Gram altının dokuz yüz otuz bantlarında gezineceğini, sonrasında bin sekiz yüz yetmiş T L'yi göreceğini ve aşağı düşmeyeceğini söyledi.